Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bugün Netaş Telekom ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şirketin faaliyet konusu, projeleri, 9 aylık bilançosunu açıkladı, geçmiş dönemle ilgili görüntüsü, geçmiş dönem ve bugünkü hisse hareketleri, yine 5G ile alakalı şirketin düşünceleri bir bütün halinde değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi Netaş ile ilgili son hissenin kapanış değerinden başlayalım. Netaş 6 Kasım 2020 tarihi itibariyle 21.62 seviyesinden %5,34 kayıpla günü ve haftayı tamamladı. Netaş'ın Cuma günü işlem hacmi 95 milyon civarında gerçekleşti. Şirketin faaliyet konusuna bakacak olursak servis sağlayıcılara ve kurumsal müşterilerine katma değerli IP servislerini çoğul ortam ve ses hizmetlerini destekleyebilmeleri için kablosuz ve kablolu ağlar, kurumsal ağlar ve optik ağlarla donatılmış iletişim altyapısı sunmakta. Ağ ve iletişim çözümleri ile modern iletişim altyapıları kurmaktadır. Ortaklık yapısına bakacak olursak ZTE burada %48,05'te büyük ortak konumunda. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı %15 ve diğer halka açık kısım %36,95. Yıldız Pazar'da işlem görüyor Netaş. Teknoloji ve bilişim sektöründe faaliyet göstermekte. Netaş'ın fiili dolaşımdaki pay oranı da %36,93 değerli arkadaşlar. Bağlı ortaklıklar, finansal duran varlıklar ve finansal yatırımlar kısmında da Netaş Bilişim Teknolojileri, Bilişim Destek Hizmetleri, Netaş Telekom Limited, Kron Telekomünikasyon ve Netaş Telekomünikasyon şeklinde. Burada Kron iştirak değerleri bağlı ortaklık durumunda. Diğerlerinin %100'üne sahip durumda Netaş, Kron'da da %10'luk bir hissesi mevcut değerli arkadaşlar. Ortaklık yapısını biraz önce bahsetmiştik. Yine %48,05'te ZTE Çinli şirket en büyük ortak konumunda. Netaş bilançoyu açıkladı demiştik. 9 aylık verilere göre konsolide net dönem zararı 10 milyon 439 bin 636 lira olarak açıklandı. Bir önceki 2019 yılında 110 milyon 527 bin 471 liralık bir zarar söz konusuydu. Görece azalmış bir zarar görünüyor. 2019 yılına baktığımızda esasında bu yıl için bir toparlanma söz konusu. Şu anda eksi 10 milyon zarar görünse de geçtiğimiz yıl 4 ayrı çeyrekte tamamında zarar açıklanmıştı.
Hem de birinci çeyrek 33, ikinci çeyrek 99, üçüncüde 112 ve yıllıkta da 149 milyon TL zarar açıklanmıştı 2019 yılında. Bu yıl ise rakamlar biraz daha iyi. Eksi 3 milyon ilk çeyrek, 15 milyon artı ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek eksi 10 milyon. Rakamlar görece olarak düzelmiş olarak görünüyor. Şimdi Netaş bunun değerlendirmesi var. Buradan devam edelim. Netaş 2020 yılının ilk 9 aylık sonuçlarını açıkladı. Buna göre Netaş ZTE ile birlikte özellikle telekom pazarındaki büyümesinin de etkisiyle satış gelirlerini geçen yılın aynı dönemine göre %34 arttırarak 1 milyar 119 milyon TL'ye, FAVÖK marjında %3,9'a, karını ise toplamda 43,1 milyon TL'ye yükseltti. Şimdi burada rakamlar gördüğünüz üzere bir düzelme ivmesi içerisinde. Birazdan şeylere de satış gelirleri ve sipariş durumuna bakacağız 2019 ve 2020 yıllarında. Burada da esasında bazı şeylerin daha da iyi olabilme ihtimali ben şahsen oradan baktığımızda düzelme ihtimali de görünüyor gibi. Şimdi buradan 5G'ye geçelim değerli arkadaşlar. Daha sonra o rakamlara yine sipariş ve satış rakamlarına bakarız. 5G ile ilgili Netaş yerli 5G için hazır şeklinde Netaş CEO'su Müjdat Altay, Netaş'ın bilgi ve birikiminin yerli 5G için hazır olduğunu söyledi. 5G'de önümüzdeki dönemde kullanıma başlaması planlanan birçok yerde de başlamış olan internet hızı erişimi. Şimdi 4G ve 5G çözümleri ne Netaş'la ilgili? Bununla ilgili şöyle 2015 yılında 4G LTE çalışmaları kapsamında operatörlerden sonra ilk 4G laboratuvarını kuran şirket Netaş değerli arkadaşlar. Faaliyet raporunda bu şekilde anlatılıyor. 4G ve 5G teknolojilerinde ürün geliştirme çalışmaları da devam etmektedir deniliyor. Netaş'tan yapılan açıklamaya göre şirket ZTE teknolojilerini Türkiye'de üretmek için harekete geçti. Bu haberler hemen yeni haberler değil arkadaşlar. Bu 2020 yılı içerisinde şirketten ve Müjdat Bey'in yaptığı, Müjdat Altay'ın yaptığı CEO'nun açıklamalarından kesitler. Şöyle Netaş Ar-Ge ve sistem entegratörü yetkinliklerini katarak İstanbul Orhanlı üretim tesisinde ürettiği ZTE'nin FTTX fiber altyapı sistemleri için İstanbul Sanayi Odası'ndan yerli malı sertifikasını aldı. Böylece Türkiye'nin ilk yerli 4.5G baz istasyonunu tasarlayan Netaş, 5G ve ötesi teknolojilerinin altyapısı için gerekli olan fiber altyapılar için yerli çözümler sunarak ülke ekonomisine sağladığı katkıyı arttırmayı hedefliyor.
Şimdi burada 5G ile ilgili çalışmalar mevcut olduğunu görüyoruz. Bunun için de daha öncesinde yapmış olduklarını da anlatıyorlar değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Netaş'ın ana hissedarı konumunda olan dünya telekomünikasyon devi ZTE'nin bugün dünyada en iyi 5G altyapı teknolojisi sağlayan şirket olduğuna dikkat çeken Müjdat Altay, ZTE dünyada en fazla patente sahip şirketlerden biri, bize de kapıları sonuna kadar açtı şeklinde konuştu. Şimdi bu tarz şirket ZTE gibi dünya çapında bir şirketle tabii beraber iş yapılıyor olması burada önümüzdeki dönemde illaki bir avantaj sağlayacaktır. Şimdi birkaç şeye de bakalım. Geliştirilen sistemlerle alakalı şöyle dost düşman tanıma sistemi, taktik saha muhabere sistemleri, Cezayir'e teknoloji transferi şeklinde birçok projeler var. Daha detaylı bilgilere de her zaman söylediğim üzere şirket internet sitelerinden, KAP'tan, faaliyet raporlarından ulaşabilirsiniz. Detaylı inceleme yapmak isteyen arkadaşlar. Yine ULAK projesi 4.5G haberleşmede milli yazılım ve donanım bileşenlerinin geliştirilerek mobil haberleşme teknolojilerine yönelik dışa bağımlılık ile alakalı dışa bağımlılığın azaltılmasına yönelik Türkiye'nin ilk yerli ve 4.5G teknolojisine sahip ULAK Makro Baz İstasyonu projesi kapsamında çalışmalara devam edilmiştir şeklinde devam ediyor. Evet, biraz önce bahsetmiştim. Siparişler ve satış gelirleri kısmında da dikkat çeken noktalar var. Esasında rakamların daha da iyi olabilme ihtimalinin önümüzdeki dönemde gerçekleşme olasılığı nedir? Buna bir bakalım. Şimdi 2020 yılında siparişler kısmında şirketin faaliyet raporundan belirtilen bilgilere göre 2020 yılının ilk 9 ayında alınan sipariş miktarı geçen yılın aynı dönemine kıyasla %4 artarak 1 milyar 18 milyon seviyelerine gelmiş. Kayıtlı siparişler yılın ilk 9 ayında 871 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Satış gelirleri de grubun 2020 yılı ilk 9 aylık satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine kıyasla %34 oranında artarak 1 milyar 119 milyon TL olarak gerçekleşmiştir. Şimdi değerli arkadaşlar burada tabloda da görünüyor ise eğer yurt dışı kısmında şimdi 2019 yılında alınan siparişler yurt dışı, burada yurt dışı kalemi %3'e tekabül etmiş 2019 yılında alınan siparişlerin kırılımı. Peki 2020'nin ilk 9 ayında ne olmuş bu? Rakam %3'ten %1'e düşmüş.
Şimdi bu tabii %3'ten %1'e düşmüş. Burada bir azalma söz konusu. Yine satış gelirleri kısmında da yurt dışı kalemi %6 iken 2019'un ilk 9 aylık döneminde 2020'de bu oran %6'dan %3'e gerilemiş. Yani bu rakamlar esasında biraz daha sabit kalabilse veya artış gösterebilse yani görünen o ki biraz daha tablo iyi duruma dönebilir. Yine diğer kalemlerde de esasında değişiklikler mevcut. Burada kamuda %28'den 2019'da 2020'de %17'ye gerilemiş bir alınan sipariş kırılımı mevcut. Ama buna mukabil %16'dan %19'a da yükselen kamu kısmında bir satış geliri kısmı mevcut. Burada da yine kurumsalda da aynı şekilde esasında %40'tan %42'ye yükselen bir sipariş kalemi mevcutken %50'den %47'ye de gerileyen bir satış geliri kırılımı mevcut. Yani buradaki rakamlar ben yurt dışı kısmı dikkatimi çekti. Yurt dışı kısmındaki rakamlar yatay bir önceki yılın aynı seviyelerine gelir ve artış sağlanabilirse buradan pozitif yansımalarında olması muhtemel olarak görünüyor. Yine Netaş'ın CEO'su Cemal Müjdat Altay, Çin merkezli elektronik üretim firması ZTE ile ihracat konusunda işbirliği içinde olduklarını söyledi. Dünyanın değişik ülkelerinde yazılım ihracatlarının devam ettiğini söyleyen Altay, ana ortağımız olarak Amerika'ya ihraç ediyoruz. Onun dışında da teknoloji ve ürün ihracatımız var. Bu temel olarak Cezayir üzerinde yoğunlaşmıştı. Bu sene itibariyle Kazakistan, Azerbaycan, Gürcistan ve Katar'da devreye aldık şeklinde konuştu. Yine Müjdat Altay'ın bir başka açıklamasında da ABD'ye yaptığımız ihracat, yazılım ihracatı kadar ihracatı Çin'de hedefliyoruz şeklinde de bir açıklaması yine mevcut. Şimdi değerli arkadaşlar, hızlıca hisse hareketlerine de bakacak olursak çok fazla uzatmadan ne zaman 16 Eylül tarihinden itibaren bir yükseliş görüntüsü sergiliyor Netaş. 15.70 seviyelerinde 16 Eylül'de ne zamana kadar? 7 Ekim. Bu geçtiğimiz bir aylık dönemde 7 Ekim'e kadar 22.70 seviyelerine kadar bir yükseliş göstermiş durumda. Ekim ayında bu rakamdan itibaren 7 Ekim'den itibaren bir aylık süreçte inişli çıkışlı bir görüntü sergiliyor Netaş hissesi. Şöyle ki 22.70'te 7 Ekim'de, 9 Ekim'de 20.96, 13 Ekim'de 21.78 geçiyor 20.90 15 Ekim'de. Şöyle %10'luk yaklaşık oranda iniş çıkışlar göstererek yatay rakamlarda 22.70 seviyelerinden bir aylık süreçte başlıyor. Şu an için 21.62 seviyelerinde zaten bildiğiniz üzere 20.52 ve şöyle 20.52 seviyelerini gördükten sonra yine 22.84 seviyesini test etti önceki gün, Perşembe günü. 6 Kasım günü de tekrar 21.62 seviyesinden günü ve haftayı kapatarak devam etti. Netaş ile ilgili bilgiler bu kadar değerli arkadaşlar. Şimdi çok daha detaylı araştırma, inceleme Netaş gibi köklü ve büyük şirketlerin tabi daha detaylı incelenmesi gerekiyor ama genel görüntü olarak tabi biraz önce bahsetmiştim. Özellikle finansal görüntü olarak 2019 yılındaki yüzlü rakamlarda 100 milyonun üzerindeki zarar durumu bu yıl için biraz daha azalmış görünüyor. Tabi yıllık bilançoyu da görmek lazım. Ama şu görüntü gidişata göre sanki biraz daha pozitifleşme meydana geliyormuş gibi görünüyor. Herkese bol kazançlar, kolay gelsin.